Bu görüntü uzun süre sonra sokak kısıtlaması olmayan ilk cumartesi akşamı İzmir Alsancak'ta kaydedildi. İzmirliler fırsatını yakaladığı gibi kendisini sokağa attı. Kordon boyu pandemi sonrası yeni normali değil, eski normali anımsattı. Yürüyüş yapanlar, çimlerde oturanlar,
Kalabalık olacağını tahmin etmiyorduk. Fakat çok fazla kalabalıkmış. Hatta yollar falan çok sıkıntılı.
kalabalık halde dans edenler bile vardı.
Gerçekten tahmin ettiğimden çok daha kalabalık. Ya insanlar iç içeler.
Maske kuralına uymayanların sayısı hayli fazlaydı. Maske takanlar gördükleri manzara karşısında tedirgin oldu.
Şu andaki görüntü bayağı bir korkutucu. Biraz da tedirginiz.
Polis zaman zaman sosyal mesafe kuralına karşı İzmirlileri uyardı.